Herkese merhabalar sevgili kova burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Hadi bakalım haftalık burç yorumumuzda bakalım sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görelim diyelim. Niyetlenin arkadaşlar, niyetlerinizi, dileklerinizi, isteklerinizi, hayal ettiğiniz ne varsa onları bir şöyle bir söyleyin bakalım fincanıma doğru. Ben de sizin için açılımıma başlıyorum. Hadi bakalım neyse haliniz, çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açtım bakalım. Evet, fala inanma, falsızda kalma demişler sevgili dostlarım. Şöyle bir bakın, şöyle bir görün bakalım haftalık yorumumuzda sizlere neler söyleyeceğiz. Şöyle bir bakın. Evet, evet. üç rakamını görüyorum. üç rakamını siz de gördünüz sanırım. Kocaman bir şekilde. Sevgili dostlarım, üç rakamı bizlere e, hayatın sembolizmini de gösterebilir. Yani doğa, insan ve tanrı yapısını gösterebilir. Ama burada şöyle bir durum var. Yalnız yaşayan bir e, kova burcuysanız sevgili dostlarım, bir, e, bir iken iki ve iki iken üç olabilirsiniz. Evliyseniz çocuğun gelişiyle beraber üç kişilik çekirdek bir ailede olabilirsiniz. Yani burada e, bir iken iki üç olacağınız ya da iki iken üç olacağınız gibi durumlar olacaktır sevgili dostlarım. Ya da doğa içerisinde mistik konulara daha fazla eğilim gösterip e, Tanrı ile bütünlük sağlayabilme durumunu da söyleyebilirsiniz. Dua ettiğimizde Tanrı ile bütünlük kurarız, öyle değil mi? Ne demiş Allah? Ben size şah damarınız kadar yakınım. O yüzden ettiğiniz duaları duyarım diyor. Yani sevgili dostlarım, bu da bize bir bütünlüğü anlatıyor, öyle değil mi? İşte sevgili dostlarım, belki de mistik konularla bir bütünleşme yaşayabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde medite edebilirsiniz ki en güzel meditasyon şeklidir dua etmek. Evet. Şöyle sevgili dostlarım, e, sanki vücudunuzdan ruhunuz kalkmış, bir astral seyahat olur ya, böyle ayak uçlarınızdan şöyle bir ruhun e, yükseldiğini görüyorum. E, bu da sevgili dostlarım, e, merak ettiğiniz konularda görmek istediğiniz şeyler e, şeyleri görmek istiyorsunuz. Yani e, merak ettiğiniz konular var. Bu sizin e, çıplak gözünüze net bir şekilde görünmediği için ruhen hissetmek istiyor olabilirsiniz. Yani hislerime güvenmek istiyorum dediğiniz noktada bazı şeylerde bilgi edinme kısmına çok fazla odaklanmış vaziyette görüyorum sizi. Bakın ayak ucunuzdan görebilirsiniz. Ayak ucunuzdan ruhunuz kalkıyor. Bakın burada yattığınızı görebilirsiniz. İşte dediğim gibi bedenen değil de ruhen hissetmeniz gereken bazı şeyler var ve bu konularda arayış içerisinde olabilirsiniz sevgili dostlarım. İkinci bir anlam ise e, ruhum dinlensin istiyorum.
Yani e, ruhum özgürleşsin istiyorum da diyebilirsiniz. Çünkü bazı insanların özgürlük e, olanakları çok farklıdır, öyle değil mi? Siz de ruhen özgür ve rahat hissetmek istiyorsunuz diyor burada sevgili kovalar. Son zamanlarda parasal konularda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bu konularda inşallah elinize geçecek bir para var fakat e, bu parayı bir başkasından temin edebilirsiniz sevgili dostlarım. Yani burada e, yapacağım ödemeler var. E, şu zamana kadar bana bir borç ver diyebilirsiniz. Borç alabilirsiniz sevgili kova burçları. Ama lütfen ödeyebileceğiniz boyutlarda borçlar olsun. Çünkü burada e, kısıtlı bir zaman olduğunu gösteriyor sevgili e, dostlarım, canlarım. Evet. Şimdi bir yola çıkılacak. Ee, şöyle bir baktım, uzun bir yol ama bu hayırlı bir yol sevgili dostlarım. Sakın öyle hayırsız bir yol gibi algılanmasın. Güzel, sonunda böyle nişan mı vardır, düğün mü vardır? Mutlu bir kalabalık ortamına gireceğinizi, uzun yol e, neticesinde mutlu bir kalabalığa gireceğinizi gösteriyor. Belki uzaklarda evlenen biri vardır, nişanlanan ya da sünnet düğünü ya da işte asker eğlencesi gibi gibi, artık neşeli ortam sizin için neyse e, uzun yola o şekilde çıkacaksınız. Neşeyle çıkacağınızı gösteriyor. İnşallah Allah herkese devamlı bir şekilde neşeyle dışarılara çıkmayı nasip etsin diyelim sevgili dostlarım. Evet. Ee, geçmişinle alakalı çok fazla yas tutmuşsun. Yas yazısı yazılıyor arkadaşım. Ama beş vakit içerisinde geçmişinle alakalı durumlarla yeniden karşılaşabilirsin ve bunlara kökünden çözüm üretebilirsin sevgili Kova burcu. Pratik zekanı konuşturacaksın diyor burada sevgili kovalar. Yani yas tuttuğun ne varsa inşallah bunları dindireceğin, çözüme kavuşturacağın, mutlu günler için daha fazla çaba harcayacağını gösteriyor burada. Mutlu günler var mı desen neden olmasın, var görünüyor. İsminde veya soy isminde e, bakın ne diyor burada? E, Sivas'ın S'si, Lüleburgaz'ın L'si, Trabzon'un T'si ve e, sevgili dostlarım burada Ordu'nun O'su. İsminde veya soy isminde bu harflerden biri varsa bir kişide, e, bu harflerden biri var sevgili dostlarım kişide ve sizin hayatınıza gelişiyle beraber şöyle bir sevgili dostum sizi mutlu edecek diye gösteriyor. Artık yaslar bitiyor, yerini mutluluklar e, alıyor. Çünkü mutluluk kapınızın önünde bir melek bekliyor olarak görünüyor arkadaşım. Kollarını da açmış, gerçekten çok hayretler edici, hayret verici.
Yani burada görünce çok şaşırdım. Yani bir meleğin kollarını açması sevgili dostlarım, inşallah feraha ereceğiniz, ruhunuzun ferahlayacağı, bedeninizin ferahlayacağı, hatta e, sizin bile böyle bir derin bir oh çekeceğiniz güzel bir an gerçekleşecek. Burada harika olaylar yaşanacak. Belki de yaptığınız iyiliğin karşılığını bulacaksınız. Bu en güzelidir ki sevgili dostum. Somya görünüyor arkadaşlar. Şimdi eskiden e, sedir mi dersiniz, somya mı denir ya da işte daha farklı şeyler söylenir genellikle. E, eskilerden demir e, çek, çekyat gibi şeyler olurdu. Çekerdiniz, yatak olurdu. E, bizim vardı çok çok önceden. E, aynı böyle demir bir somya olduğunu görüyorum sevgili dostlarım. Şimdi semir, e, demir so, somya genellikle ses çıkarır sevgili dostum. İşte burada yaptığınız hareketlerinizle ses getirebilirsiniz sevgili dostum. İşte burada yaptığınız hareketlerle ses getirmenizin ardından e, ortama gireceğinizi, ortamlara gireceğinizi gösterir. Kendinizi ispatlama durumuna düşmüş olabilirsiniz. Kendinizi birilerine karşı ispatlayabilirsiniz. Ya da mülakatlara girip e, iş konusunda kendinizi ispatlama durumu olabilir. Çalışıyorsanız patronunuza kendinizi ispatlayacaksınızdır. Yani burada aslına bakarsanız iş hayatınızla alakalı kendinizi ispat edeceğiniz ve bu konunun karşılığını da alacağınızı söyleyebilirim arkadaşım. Bir de küçük bir serçeye elinde su içirdiğini görüyorum. Bu da en büyük iyiliktir sevgili dostum. Sen de yaptığın iyiliğini evlatlarından alacağını gösteriyor burada. Çünkü yanda iki tane evladın oturduğunu görüyorum. Bekar olun, evli olun hiç fark etmez. Bekarlar ileride belki de hayırlı evlatlara vesile olacağını gösterir. Hayırlı evlatlar edineceğine vesile olur. Ya da evladınız varsa iki tane, inşallah sizin için hayırlı bir çocuk olacağını gösteriyor. Bir de bu da yaptığınız iyiliklerin e, küçük bir lütfu gibi düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. Harika görünmüş, muhteşem diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. E, bir kadınsal organlarla alakalı bazı e, şifalanmak istediğiniz konular olabilir. Bunun için bir doktora gel git yapabilirsiniz. Bunu yaşayabilirsiniz. Bir de ellerinizi açmışsınız ama böyle açmışsınız. Yani omuzlar yukarıya doğru kalkık ve eller bu şekilde görünüyor. Ne yapayım? Yani benim elimden ne gelebilir ki dermiş gibi bir yapı bürünüyor. Birisi sizden hesap sormak için karşınıza geçmiş olabilir e, ve de geçecektir diyor olarak gösteriyor burada. Yani siz de ona öyle bir tepki vereceksiniz ki yani benim yapabileceğim bir durum yok. Benim başımın altından çıkan bir durum yok. Ben ne yapabilirim? Yani bana niye geliyorsun dermiş gibi şöyle bir hareket sergiliyorsunuz sevgili dostlarım. İşte jest ve mimiklerinizi çok fazla konuşturacaksınız belli ki.
Yani burada karşı taraf sizi suçlayacakken tam tersi onu faka bastıracaksınız. Hayır, benim üzerime sen geliyorsun ama bu olayın sorumlusu ben değilim. Bu olayın sorumlusu sizsiniz. Bana hesap soramazsınız dermiş gibi bir hareket sergileyebilirsiniz sevgili sevgili kova burçları. Evet. Şöyle bir de tabağınıza bakmak istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Verdiğim emeğin karşılığı olarak sizden sadece bunu beklemekteyim sevgili dostum. Bunları yapmak ücretsizdir. Sen de aileme katılırsan, bu güzel Fal Hanem ailesine katılırsanız çok çok memnun olurum. Sizleri burada görmek beni onurlandırır. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım şimdiden. Ee, ve arkadaşlar Instagram, Facebook ve WhatsApp gibi platformlardan beni paylaşabilir ve daha fazla kişiye sesimi duyurabilirsiniz. Evlatlarınıza, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ee, sevgili dostlarım, ayrıca ücretli bir şekilde destek vermek istiyorum derseniz aşağıda süper teşekkürler yazısı var. Ona basaraktan da destek olabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hız kesmeden devam edelim bakalım. Evet. Ee, şimdi sizi terk etmiş bir insanın sizden daha alçak bir kişiyle beraber olması sizi güldürebilir. Yani tabiri caizse bir e, laf vardı. Attan inip eşeğe binmek gibi bir e, durum. Yani burada daha iyisini bırakıp daha kötüsüne sarılmak gibi bir şey. Yani burada diyeceksiniz ki beni terk ettiğine değdi mi? Şu e, hayatını aldığın insana bak dermiş gibi kişinin karşısına geçmiş gülüyorsunuz sevgili dostlarım. Bir de bir işi yapmaya çalışırken o işi yanlış yapmış olabilirsiniz. Bu konuda biraz mahcubiyet duyabilirsiniz. Evet, söylediğin işi farklı bir şekilde yaptım ya da yapmaya çalıştım fakat elimden bir şey gelmedi ve bu konuda da mahcup oldum diyebilirsiniz. Olabilir, insanlık hali. Hepimiz her şeyi dört dörtlük yapabileceğiz diye bir şey yok, öyle değil mi? Bilmediğiniz bir işe sarılırsanız sonuç bu olabilir. Ama neticesinde e, bu durumu düzeltmek de sizin elinizde. Çünkü tatlı dilinizi o kadar güzel kullanıyorsunuz ki kova burçları çok esprili burçlardır. Yani böyle espri yapmayı severler. E, yani ortam içerisinde ortamı yumuşatıp o ortamda e, yani enerjik olmayı severler. O yüzden yeter ki moralleri güzel olsun, enerjileri güzel olsun. Her şeyi, her olanağı güzelleştirirsiniz. Siz insanlara bile çok iyi gelirsiniz sevgili kovalar. Şimdi arkadaşlar hasta birinin bakımını üstlenebilirsiniz. Böyle bir durum gerçekleşebilir arkadaşım. Ee, rahatsız birisi olabilir. Yürümekte biraz zorlanıyor sanki. Bu kişinin bakımını üstlenebilirsiniz. Biraz ağırdır ama yapabileceğinizi düşünüyorum. E, çünkü bunu bile isteye yapacağınızı gösteriyor burada sevgili dostlarım. İşte e, Yani düşmez kalkmaz bir Allah derler. O yüzden birbirimize destek çıkmamız lazım. Ben öyle düşünüyorum ee, sevgili dostlarım. Ve ayrıca e, kapının önünde durmuş birini bekliyorsunuz arkadaşlar. Evladınızı mı bekliyorsunuz? Eşinizi mi bekliyorsunuz? Ya da e, başka birisini mi, aile içerisinden bir kişiyi mi? Kapının önünde durdum, bekliyorum. Hep gözüm yollarda. Gözüm birini arıyor ama e, şu anlık geldiği yok diyebilirsiniz sevgili dostlarım. İnşallah beklediğiniz kimse gelsin, kapınızda olsun, sizleri görsün diyelim sevgili dostlarım. Şimdi bir de şöyle bir tarotlarla devam edelim arkadaşlar. Ee, bazen diyorsunuz keşke sadece tarot olsa diye ee, sevgili dostlarım. Evet, ben de öyle isterdim ama e, tercihler genellikle hep kahve falı oluyor. O yüzden e, ben de böyle her iki tarafında gönlünü yapmak istiyorum. E, o yüzden sevgili dostlarım bu şekilde açılımlarımızı yapıyoruz. Belki e, daha sonrasında bir tarot, bir kahve falı gibi de yapabiliriz. Bilemiyorum artık, siz nasıl derseniz öyle olsun. E, yorumlara yazabilirsiniz sevgili dostum. Sert duruşuma aldanma. Sevgi hala kalbimi açan tek anahtardır. Kalbimse pamuk gibidir, yumuşacıktır. Benim kalbimin yumuşak olduğunu siz belki bilmiyor olabilirsiniz ama ben size söyleyeyim diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ama şöyle bir yapı var. Kalbimi kıranlar evet oldu ama bundan sonra artık keyfim neyi istiyorsa onu yapma derdindeyim. Çünkü hayatın e, yavaş bir süreç değil de hızlı geçen bir süreç olduğunu çok çok iyi biliyorum diyebilirsin. Gözyaşım sel olmuş, soran olursa diyorum ki çok iyiyim. Yani dışarıya farklı, içiniz farklı. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe dediğiniz anda ne olacak dediğinizde bunun adı vazgeçmek. Bazı şeylerden sizi mutsuz eden ne varsa onlardan vazgeçeceksiniz sevgili Kova burcu. Çünkü beni mutlu eden ortamda var olmak istiyorum. Beni ne mutlu ediyorsa ben onun peşine koşmak istiyorum. Çünkü hayat içerisinde o kadar çok yoruldum ki bu yorgunlukların karşılığını bir türlü bulamadım. Yani ne yaptıysam onun karşılığını bekledim fakat bu karşılığı bir türlü edinemedim diyebilirsin. Ve burada artık seni mutsuz eden ne varsa on, onlar konusunda bunun adı vazgeçmek deyip şöyle bir vazgeçeceksin. Vazgeçtin, e, mutlu olmak için adımlar attın, ne olacak dediğinde gelecekte olduğum yer hayal ettiğimden çok daha iyi olacak. Ben bile şaşıracağım belki. Kader benim için en iyisini benden daha iyi biliyor sonuçta diyebilirsin sevgili Kova burçları. Çok güzel, yani enerjiler toparlanıyor.
Ve burada sevgili dostum, istediğin ne varsa onu elde etmeye çalışıyorsun arkadaşım. Bir de iş hayatında birilerinin yapmış olduğu yanlışlıklar dolayısıyla kafalarını bir kuma gömmüşler sevgili dostlarım. Ve burada sizi suçlu olarak göstermiş olabilirler. İş hayatında yaptıkları yanlışlardan sizi müzdarip e, etmiş olabilirler. Yani suçlu kişi bu ya da işte e, birisi hesap sorarken karşı taraf, yani e, iş arkadaşlarınız sessiz kalmış olabilir ve tek sesini çıkaran kişi siz olduğunuz için suçu kabulleniyormuş gibi de görünebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Kafalarını kuma gömenlerden korkun sevgili dostlarım. Onları şöyle bir itekleyin. Şu an olacaksa olsun, olmayacaksa kaybedecek artık bir vaktim yok. Çünkü hayat hızlı bir şekilde geçiyor. Ben neyi istiyorsam onu elde etmek istiyorum. Çünkü bir panda kadar mutlu olmak benim de hakkım. Yani buralarda e, sürünerek vakit geçirmek istemiyorum. Benim için var olan şey, bir şeyleri var etmek istiyorsanız bir an önce yapın. Yapmak istemiyorsanız ya da hayat bana ener- e, o enerjiyi sunmuyorsa olduğum yerde durmaktansa gitmeyi tercih ederim diyorsun. Çünkü ben mutlu olmak istiyorum. Mutluluğun peşinde ilerlemek istiyorum diyorsun sevgili Kova burcu. Uzun zamandır ben bunu bekledim ve kimse bana benim için çaba harcamadı. Herkesin bir alacağı vardı. O derin kuyulardan bir tek ben kendi kendimi kurtardım diyorsun. Beni o derin kuyuya attılar. Çoğu insan attı ve ben o kuyudan tek başıma çıkmaya, tek başıma mücadele edip oradan fırlamaya çalıştım diyebilirsin sevgili dostum. O yüzden kimse benim için bundan sonra bir şey için çaba harcamasın. Nasıl geçmişte çaba harcamadınız, şimdi de harcamanıza gerek yok. Yeter ki yolumda e, taş olmayın diyeceksiniz. Endişeye mahal yok. Her şey kontrolünüzün altında olacağınızı bilmenizi isterim sevgili dostlarım. Ve artık şaşırmam gereken, yine yok artık dedirtecek hallerinizi görüyorum. Pes doğrusu beni daima şaşırtıyorsunuz yaptıklarınızla, söylemlerinizle, söz verip sözünüzde durmayışınızla, verdiğiniz e, sözlerinizle, konuşmalarınızla, belki de karakterinizle, yani anlattığınız karakterle yaptığınız davranışlar birbirini tutmuyor. O yüzden artık şaşırmam dediğim noktada bile beni şaşırtmayı beceriyorsunuz diyeceksiniz sevgili Kova burcu. İnsanlara son zamanlarda çok fazla şaşıracağın şeyler e, yaşayacaksın diyebilirim. Ama her şey hayatında yolunda gidecek, merak etme, çünkü her şey artık yolunda gidiyor diyeceksin sevgili dostum. Bu da güzel bir şeydir çünkü bazı şeyler öyle yolunda gitmez ama siz yoluna sokmayı bilmiş, öğrenmişsiniz. O olgunluğa erişmiş ve demlenmişsiniz sevgili dostum. O yüzden sevgili kovalar ne yapacağını çok çok iyi bilirler. Yeter ki mantık çerçevesi içerisinde onlara bir şeyler gelsin. Çünkü mantığı arar sevgili Kova burcu.
Mantık olan her şeyde kendini bulur diyebilirim. Son zamanlarda tembellik ve üşengeçlikler içerisinde olabilirsin. Ya ama sonrasında da yaparım diyebilirsin ama öyle deme lütfen. Eğer bir şey yapılacaksa bir an önce harekete geçmen gerekir sevgili dostlarım. İşleri ne kadar sorumlu bir şekilde, sorumlu bir şekilde ele aldığına dikkat etmen lazım. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor sevgili dostum. Ve bunun sonunda çok sadakatli durumlar yaşayacaksın. Belki eş, belki e, sevgili, belki de iş konusunda sadakatleri yaşayacağın bir durumla karşılaşacaksın. Bir zamanda karşılaşacaksın. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan vaz, e, korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal. Çünkü e, emin olmadığın konuları düşündükçe e, sizlere böyle ne derler hani e, şüphe içerisine sokabilir. Evet, şüphe tek gerçektir, doğrudur ama şöyle de bir durum vardır. Boştan yere kurgulama e, yapabilirsiniz. Kafanızda bir şeyleri kurmaya çalışabilirsiniz. O yüzden kurmadan işlerini yapmaya çalış ve bir şeyler olduysa onun derinliklerine inmene gerek yok. Olduğu gibi yüzeysel bırak ve geriye kaç sevgili dostum. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokabilir. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirebilir. O yüzden artılarına odaklan ve olgun kararlar alman lazım. Artıları neler? Ben neler yaptım? Bu iş için neler yaptım? Benim artım ne? Ya da bu aile için ne yaptım? Çocuğum için ne yaptım? Biraz da bunları düşünmek gerekiyor sevgili dostlarım. Evet, her daim bunları düşünüyoruz, farkındayım ama e, son zamanlarda daha bir fazla düşünebilirsiniz bu durumları. Artık size kalmış bir durum. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Kolektif bir açılım sunmuş oldum sizlere. Sizler de lütfen kendinize uyan mesajları alın. Uymayanları şöyle bir evrene gönderin. Değişsin, dönüşsün, daha güzel bir şekilde size geri dönsün diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.